Ben konuşma hakkımı size veriyorum, özür diliyorum.
Lütfen e, çok özür dileyerek size dönüyoruz.
Evet, estağfurullah. Estağfurullah ama bir size bir gönderme yapmam lazım. Belki de cevap hakkı doğacak yine. O da şudur.
Doğsun canım, önemli değil.
<laughs> Çok güzel, çok güzel söylüyorsunuz.
Ta, korkmayın.
Çok güzel söylüyorsunuz. Çok iyi, iyi de konuşuyorsunuz. Sağ olun. Ama biliyorsunuz bir önceki yerel seçimden sonra H D P'nin eski eş başkanlarından bir tanesi şöyle sesleniyordu. Mansur Yavaş bilecek ki işte efendim bizim oylarımızla seçildiğini. İmamoğlu bilecek ki he.
Onlar da bir şeye tekabül ettiklerini söyleyecekler. Ne, ne diyecekler yani?
Şimdi bakın.
Hiçbir şeye yaramıyoruz demeyecekler yani adam.
Şimdi hayır hayır. Sizin yaptığınız ittifaka, hani siz dediniz ya bu ittifak yerel seçimin ittifakıydı demiştiniz değil mi? E, Millet İttifakı'nın. Millet İttifakı'nın adaylarıydı e, Mansur Yavaş ve e, İmamoğlu ve oraya, yani H D P ile de yaptığınız ittifakı hatırlatmaya
Yani nereye varmak istiyorsunuz?
Yapmadık efendim.
çalışıyorum.
İYİ Parti'nin aday olduğu her yerde H D P karşısına şey çıkarttı.
İttifak yapmadık efendim. Şimdi bizim ceddinize rahmet.
Yok,
Güzel. Güzel, güzel.
Teşekkür ederiz efendim.
yok bu, bu, bu kesin.
Tamam. Devam edeyim.
Yani diyorum ya, adalet denen şey böyle konuşulması lazım.
Demek ki cevap hakkı doğmamış. Tabii tabii. Yavuz Bey'e yine bir şey daha gönderme yapayım. Mecliste bir H D P milletvekilinin dönüp size doğru, hatırlıyor musunuz?
Ama ben ne günah ettim bu devamlı böyle sorulara muhatap oluyorum.
Siz cevap vermiştiniz. Size doğru dönüp siz burada oturuyorsanız bizim sayemizde oturuyorsunuz demişti hatırlarsanız.
Kim dedi bunu?
Ee, H D P'li milletvekili ki
Ya bunu da anlatmaktan öldüm ben. Beş dakika önceki konuşma benim konuşmamdır. Hasan Bey, sevgili Hasan Bey, beş dakika önce ben konuştum.
biliyorum ya, biliyorum, biliyorum ama ben bunu hatırlatıyorum. Ben bunu hatırlatıyorum, hatırlatacağım da.
İnanın benim siyasi olarak tenezzülsüzlüğümün bedelidir bu.
Şimdi devam etmek istiyorum. Parantezi kapattım, devam edeyim.
Biliyorsunuz değil mi? Ben beş dakika önce şöyle konuştum mecliste.
Şimdi e,
O bizim sayemizde oturuyorsunuz dediği şey Hasan Bey, sizin, sizin kalbinize emanet ediyorum. Başka programlarda da konuşuyorsunuz. Lütfen düzeltir misiniz?
hayır siz bizim yayınımızda da söylediniz ya, anlattınız.
Ya benim şöyle bir şeye ihtiyacım var. Bak ben düzeltirsem olmaz, siz düzelteceksiniz.
Siz hayır siz kendiniz siz kendiniz yayına katılıp anlattınız bizim yayınımızda.
Ben anlattım size.
Yani
Benim sizden ricam şu Hasan Bey.
ama bunu söyledi mi söylemedi mi?
Bak size söz veriyorum.
Söyledi. Tamam.
Ben de sizin hukukunuza halel getirecek bir şeye müsaade etmeyeceğim.
Ben
Ama sizin düzeltmeniz lazım. Çünkü burada şöyle bir şey var. Ben mecliste bunu konuştum beş dakika önce. Yani o bize sataşmaya sebep olan şeyin kızgınlığıyla çıktı o kürsüye. Onlara bu kızgınlıkla bize onları söylemesine sebep olan şeyi şöyle ifade ettim ben. Bu mecliste P K K'yı konuşmak istemiyoruz. Bu mecliste değil dışarıda devletimizin görevlilerini P K K ile ilgili açıklama yaparken görmek istemiyoruz. Tercihen bir yüzbaşımız konuşsun. Bak albayı bile çok görürüm P K K saldırılarına. Düşürelim dedim mevzuyu. Ağzımıza almayalım, adını anmayalım. Meclisimizde, Cumhurbaşkanlığı makamında, külliyede, uluslararası toplantılarda mevzuyu sıfırlayalım. Memleketin en şerefli mekanında sabahtan akşama kadar P K K'yı konuşmak, bunlara itibar kazandırmaktır dedim. Bozuldular. Kürsüye çıktılar. Ondan sonra şöyle demek mecburiyetini duydu. Bizim sayemizde o koltuklarda oturuyorsunuz derken bizim grubu kastederek söylediği laf, belediyeleri kastederek söylediği laftır. Aslında o belediyelerden evvel kastettiği şey meclisteki seçimmişse ben tenezzül edip kürsüye çıkmadım Hasan Bey. Sebebi şu.
evet, tamam.
Ya şundan dolayı çıkmadım. Bunu herkes biliyor. Siz de biliyorsunuz, gazetecisiniz. O seçim kastedilecek bir şey olsa hiç kimsenin oyu, hiç kimsenin oyuna karışmadığı bir seçimdir. Bizim pusulamızda yoktular. Ona rağmen bizim beş milyon oyumuzun içerisinde bir tane P K K'lı oyu yoktur. Bir tane.
beş milyon şerefli oyumuz var. Efendim istihza ettiler.
P K K'lı mı? H D P'li.
Bak şöyle, onlar şimdi şöyle dediler.
P K K'lı oyu.
Ben
Demin ilginç bir kelime söyledi ama çok doğru bir kelime.
P K K'nın oylarıyla falan gibi konuştu. Bak öyle cümle de böyle, P K K da demedi.
Çok ilginç bir kelime söyledi.
P K K'nın oylarıyla orada oturuyorsunuz. P K K'lı dediklerinizin oylarıyla orada oturuyorsunuz falan dedi bize.
Yani şöyle demiş H D P'li Fatma Kurtulan, İYİ Parti size söylüyorum, size rağmen içinde bulunduğunuz ittifaka H D P ve P K K'ya içinde gönül vermişlerinde olduğu insanlar oy verdi.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Evet. Size rağmen. Evet, size rağmen. Size rağmen. Oh. Evet.
Bak, içi,
İttifaka.
Size rağmen.
size rağmen şu an
İttifaka.
Size rağmen ne demek biliyor musun?
kol, şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla
İttifaka.
Evet.
oturuyorsunuz.
Koltuklar dediği milletvekili koltuklar değil. Belediyeleri kastediyorlar. Bir. İkincisi, ben bu mevzuda inanın
Bir, ya ben sorumu sordum, size cevap verdiniz.
Hasan Bey, size ben cevap vermek için söylemedim.
Millet de karar veriyor yani.
Size kardeşlikten sorumluluk yüklüyorum.
Amenna.
Lütfen bu mevzu bir daha konuşulduğunda
Ama
A,
böyle bir oyun karışması, gelmesi, gitmesi mümkün değildir der misiniz lütfen ya? Lütfen deyin, çünkü şundan dolayı deyin.
hay, hay, hayır ben niye diyeyim? Bunu siz diyeceksiniz.
Deyin efendim. Deyin, bu, bu memleket ancak böyle düzelebilir.
Yani
Ben sizin hukukunuzu, siz benim hukukumu korursanız düzelecek.
ben evet.
Herkes kendi hukukunu koruyor, koruyor zaten.
Mesela biraz önce ben de beklerdim ki Bahadır Erdem ya bilmediği konuda İmamoğlu'na kefil olmuş, yanlış yapmış demenizi beklerdim, demediniz. Onun için niye söyleyeyim?
Ya bilmediği konuda yanlış yapmış diye.
Ha tamam deyin onu. Güzel. <laughs> Şimdi e, bu tabii fezlekeleri konuşuyoruz. Fezlekelere bence e, siyasi partiler, grubu olan siyasi partilerin hiçbirinin doğrudan yekten karşı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü gelinen noktada onca e, toleransa ve e, hazma, onu da diyelim yani yapılanlara, şımarıklıklara yap, gösterilen hazma rağmen H D P her seferinde P K K ile beraber vites büyüterek milletin karşısına dikilmiş. Bunu söylüyorum. Yani Mehmet Ağar biraz önce hatırlatmıştım. Düzova'da siyaset yapsınlar dediler. Ya bu ekranda Ahmet Hakan Bey'in programında Selahattin Demirtaş yedi Haziran öncesinde çıktı. Türkiye Partisi olma iddiasıyla çıktı ve Türkiye Partisi olma iddiasındaki H D P'ye bu millet yüzde on iki oy verdi. yüzde on iki oy verdi. Hatta on iki, on iki.
iki bin on beşte yüzde on dört buçuk verdi.
İçin, o, yedi Haziran'da.
iki bin on beşte.
Ben yedi, ben, ben yedi
Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Evet.
Haziran
Bir, tamam ama bu şeyi de okumak lazım. iki bin on beşi de okumak lazım. iki bin on sekizi de okumak.
Cumhurbaşkanlığı seçimi değil mi? iki bin on beş.
Ee, genel seçimlerde.
Olur mu? yedi nokta sekiz.
ya, ya yedi Haziran seçimlerinde
On, evet.
En yüksek oyu yedi Haziran'da aldı.
Cumhurbaşkanı.
aldı, aldı.
Evet.
Pardon.
Ama seçimde yedi Haziran'da o oyu millet verdi. Yani evet siz Türkiye Partisi olun dedi.
Ama sonra ne oldu?
Yok.
Bir, evet, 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 evet
Kandil devreye girdi, teröre başladı. Ee, bunlar da ya sen ne yapıyorsun kardeşim diyemedi.
diyemedi. Diyemedi.
Millet de aldığı oyu geri e, aldı, çekti ondan.
Ge- ge- geri verdi. Çekti.
E aynı cezayı AK Parti'ye de kesti o dönem.
Aynı tabii AK Parti'ye de.
Ama e,
AK Parti'ye de aynı şeyi yapmadığı için kesti. Fikrini değiştirdiği andan itibaren aynı şeyi yüzde yedi buçuk arttırdı.
Kandil her sefere, her seçim döneminde Kandil sisteme girmeye çalışmıştır. İşte mektubun yazılmasına baktığınız zaman
P K K baş, başka bir denklem. E, herkesin P K K'sı var.
Öcalan'ın mektubunun
Sadece hani kandilin arkasında bir kandil yok yani.
Peki Hasan Bey bitti mi?
Yüz kandil.
İki cümle daha söyleyeyim bitireyim, tamam.
Lütfen tabii.
Şimdi fakat H D P ile ve P K K terör örgütü ile ilgili e, Türkiye'de hem siyaseten hem hukuken hem askeri anlamda bir şey yapılmak istendiği zaman da maalesef ki onu da söylemiş olalım. Türk solunun bir kanadı hep buna karşı çıktı. Bırakın sadece P K K ve H D P'lilerin, Türk solu buna karşı çıktı. Örnek, tam da biz bu çözüm süreci zamanında e, silahlar bırakılsın, çekilsinler tartışmaların olduğu dönemde, ismini de söylüyorum, Hasan Cemal, ne kazandığınızda silahı bırakıyorsunuz dedi. Dedi. Ve yine birçok Türk solunun önemli aktörleri, bakın Suriye'de toprak kazandınız, devlet oluyorsunuz, ne silahı bırakıyorsunuz, Türkiye'den de alırsınız dedi. Şimdi buradan da bir yere getireceğim. Şu anda C H P ile H D P'nin bu kadar iç içe geçen, neredeyse organik bir ilişkiye dönüşen durumunun sebeplerinden biri de budur. Şimdi burada e, artık ya terör ne, terörist ne, tanım, sürekli tanım yapıyoruz. Terör ne, herkes bu konuda ittifak halinde.
Hukuk tanımlasın.
Ama bir konuda ittifak halinde değil. Ee, Yavuz Bey, orada size de yine gönderme yapmak durumundayım. Siz dediniz ya dünyanın her tarafında işte teröriste terörist denir. Yok maalesef. Bu memlekette de teröriste terörist denmiyor. Teröriste terörist denmesi gerekiyor ama denmiyor. Mesela Amerika'nın yanında olan P Y D'ye terörist diyemiyor bazıları.
Doğru.
Değil mi?
Ülkelerin içini kastediyorum.
Kandil
Dediğiniz doğru.
Di, di, diyemiyor yani.
terörist mi?
Saddam Hüseyin melekti bir ara. Sonra
Hasan Bey.
Di, di, diyemiyor.
şeytan oldu. İran'a karşı savaşırken melekti.
Şimdi dolayısıyla dolayısıyla
E, Murat Bey ne diyorsunuz?
Afgan mücahitleri mesela
Kandil terörist midir diyorum.
ne demek?
Kandil, Kandil size göre terörist midir?
Yani <laughs> merak etmeyin yani
terör.
Değil mi?
ben P K K terör örgütüdür diyorum.
Tamam. Ee, ama şimdi
Kandil P K K terör
beş altı sene önce
Kandil
örgütüdür diyorum.
değiş.
teröristse daha sıcağı
Y P G terör örgütüdür
beş altı sene önce o
sıcağına
diyorum.
olmayabilirdi.
yaşadığımız bir seçim var.
He.
Yerel seçimlerde Kandil'le Abdullah Öcalan'ın diyalog kurarak, mektup yazılarak bir seçim sürecinde aktör olarak ortaya çıkartıldı.
Ben tam tersi biliyor musun?
Kim yazdırdı?
Nizamettin Taş dedi ki P K K'nın elebaşı Nizamettin Taş eski elebaşlarından biri dedi ki ilk defa Abdullah Öcalan'a, İmralı'da yatan P K K elebaşı Abdullah Öcalan'a Kandil, Kandil sansür uyguladı. Mektubun yayınlanmasını istemedi. Mesajının kamuoyuna duyurulmasını istemedi dedi. Ve biliyor musun? Ondan sonra o işte Diyarbakır'daki bir üniversite hocası var ya, onun üzerinden bir mektup geliyor, yayınlandı.
Mektubun
Kandil, Abdullah Öcalan'ı İmralı'ya canlı canlı gömenlerdir ya Kandil'dekiler, baronlar, P
e, me
Hukukunu mu
K K'lılar.
mektup
koruyacaksınız yani?
Bakın kendi aralarındaki, ben o zaman tam da benim alanıma geldi.
me mektup o şekilde yazılmıştır. Kandil
Diyor ki
Bunu söylemem lazım.
desteğiyle yazılmıştır.
Öcalan'ın hukukunu sen mi
Ayrıca o o Ali
Ben hayır
savunacaksın?
Ali Kemal
savunmayacağım. Şunu söyleyeceğim.
o Ali
Bakın devlet, bir saniye Hilmi'cim lütfen. Şimdi bakın bu, bu konuda biraz da bakmış bir adam olarak söylüyorum. Yani orada yazdıklarım ortada duruyor. Şimdi arkadaşlar P K K dediğimiz olgu biraz önce bakın çok önemli bir uyarı vardı. Üstünde de K C K'yı da kastederek söylüyorum. Acayip bir terör örgütü. Ve bu terör örgütünde şu anda üç başlı bir mücadele var. Birisi Edirne.
Selahattin Demirtaş ve o kanadın temsil ettiği, daha çok Avrupa'nın da içinde olduğu. Bir tarafta İmralı, Abdullah Öcalan, es- eskilerin de arkasında durduğu, aslında halkta tabanı olduğu söylenen Abdullah Öcalan. Ama cesaret bile gösterememiş. Tam korkak herif. Üçüncüsü, üçüncüsü Kandil ve biraz da diaspora. Avrupa diasporasını kastediyorum. Bunlar arasında ciddi bir mücadele var şu anda. Ciddi bir mücadeleyi de nerede gördük? O işte yere, herkesin yerel seçimdeki mektuplar veya Osman Öcalan veya işte Abdullah Öcalan'ın mektubu üzerinden işte yerel seçimlere müdahale gibi. Hayır. Bence devlet aralarındaki ayrışmayı fark ettiği için o mektubun ortaya çıkmasını istedi.
Şöyle oldu.
Kısa bir aradan sonra
Çünkü Nizamettin Taş kendisi söyledi. P K K'nın eski elebaşlarından. İlk defa Kandil, Abdullah Öcalan denen o P K K elebaşının e, mesajının kamuoyuna e, ulaşmasını engelledi diye açıklama
kısa